Herkese merhaba, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber hanım göbeği tatlısı yapacağız. Malzemelerimizi miktarlarıyla beraber açıklama kısmında belirttim. Böyle tariflerin devamı için kanalımıza abone olup videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Hadi tarifimize başlayalım. Hanım göbeği tatlımızın öncelikle şerbetini hazırlayalım. Şerbetimiz için üç su bardağı toz şekerimizi tenceremize aldık. Üzerine iki buçuk su bardağı suyumuzu ilave ediyoruz. Karıştırıyoruz. Çeyrek limonumuzu ilave ediyoruz ve şerbetimizi kaynamaya bırakıyoruz. Şerbetimiz kaynadı, kıvamını aldı. Ocağımızı kapatıyoruz ve şerbetimizi soğumaya bırakıyoruz. Hanım göbeği hamurumuz için tenceremize iki su bardağı suyumuzu alıyoruz. İçerisine bir yemek kaşığı margarinimizi ilave ediyoruz ve kaynamaya bırakıyoruz. iki su bardağı unumuzu kaynayan yağlı suyumuzun içerisine alıyoruz ve topaklanmaması için sürekli çırpıyoruz. Bir dakika kadar çırpıcımızla karıştırdıktan sonra tahta kepçemize geçiyoruz ve unumuzu eze eze kavuruyoruz. Yaklaşık dört dakika kadar tahta kaşıkla ezdikten sonra hamurumuzu soğutmak için başka bir kabımıza alıyoruz. Evet, hamurumuz ılıdıktan sonra bir adet yumurtamızı hamurumuzun içerisine ilave ediyoruz ve hamurumuza yediriyoruz. Daha sonra ikinci yumurtamızı ilave ediyoruz ve hamurumuza yediriyoruz. Toplam iki adet yumurta kullanıyoruz. Evet, hamurumuzun kıvamı istediğimiz gibi oldu. Şimdi hamurumuzu masamıza alıyoruz. Hamurumuzu masamızda düzeltiyoruz ve şekil verme işlemine geçiyoruz. Şekil vermek için önce elimizi yağlıyoruz. Daha sonra hamurumuzdan cevizden büyük parçalar alıyoruz. Avucumuzun içerisinde yuvarladıktan sonra hafif düzleştiriyoruz ve hamurumuzun ortasına delik açıyoruz. Şeklimiz bu şekilde hazır oluyor. Aynı şekilde hamurumuzu avucumuzun içerisinde yuvarlıyoruz. Hafif düzleştirdikten sonra ortasına deliğimizi açıyoruz. Ve tüm hamurlarımızı bu şekilde hazırlıyoruz. Hamurlarımızı hazırladık. Şimdi kızartma işlemine geçiyoruz. Soğuk olan yağımızın içerisine hamurlarımızı alıyoruz. Hamurlarımızın içerisinin güzel pişmesi ve dışının çıtır kalması için öncelikle soğuk yağımızı alıyoruz ve orta ateşte güzel bir şekilde kızartıyoruz. Renkleri dönen hamurlarımızı çeviriyoruz ve kızartma işlemine devam ediyoruz.
Hanım göbeği tatlarımız güzel bir şekilde kızardı. Kızartma işlemimiz on dakika kadar sürdü. Şimdi kızaran tatlılarımızı soğuk olan şerbetimizin içerisine alıyoruz. Şerbetimizin içerisine bir kaşık yardımıyla iki dakika kadar karıştırıyoruz ve bu şekilde şerbetlerini çekmelerini sağlıyoruz. Hanım göbeği tatlımız hazır. Deneyen herkese afiyet olsun. Kanalımıza abone olup videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın.